Mesafe koyalım, oynayalım. Mesafe koyup
Bir boşluk dolu ya.
Küresel olarak ekonomide ciddi değişiklikler var. Bütün dünyada piyasalarda enflasyon kaygıları olduğu gibi ülkemizde de her geçen gün enflasyon artmaya devam ediyor. TL'deki dalgalanma, üretici fiyat endeksi ile tüketici fiyat endeksi arasında makasın giderek açılması, ham madde teminindeki ve maliyetindeki sıkıntılar, konteyner fiyatlarında ve genel olarak navlun fiyatındaki artışlar, tüm dünyada olduğu gibi bizde de artan enerji maliyetleri bizim ileriye yönelik plan yapmamızı maalesef engelliyor. Tabii aynı zamanda da sabit gelirlilerin alım gücünü azaltıyor. Özellikle kurdaki yüksek oynaklık reel sektörün yatırım ihtiyacını, iştahını da azaltma ihtimali olduğunu görebiliyoruz. Sürdürülebilir büyüme beklentilerini de olumsuz yönde etkiliyor. Ekim ayında beklentilerin üzerinde açıklanan enflasyon rakamları sonraki aylarda fiyat artışlarının da devam edeceğini gösteriyor. Bizim için en önemli şey istikrar. Sanayici önünü görmek istiyor. Üretim ve yatırıma daha fazla destek olup sanayimizin rekabet gücünü korumalıyız. Temennimiz halen düşmekte olan faizlerin ve enflasyonun düşmeye devam etmesi, finansal istikrarın tesis edileceği ortama kısa sürede kavuşmaktır. Sayın Valim, sanayicilerimiz maliyetlerdeki tüm artışlara ve zorluklara rağmen üretime ve ihracata devam ediyor. Ülke olarak dönem dönem çeşitli zorluklar yaşasak da hepsinin çok şükür üstünden gelmeyi başardık. İnşallah sizlerin de desteğiyle bu süreci en az hasarla atlatarak ekonomimizi düzlüğe çıkaracağımıza inanıyoruz. Ülke olarak da bu potansiyele sahibiz. Başkanım asgari ücretten bahsetti. İzniniz olursa Ben mevcut asgari ücretin ve maliyetin, işveren maliyetini göstermek istiyorum. Burada net asgari ücret, işçinin eline geçen asgari ücret 2825 lira 90 kuruş. İşverene maliyeti ise 4203 lira 56 kuruş. Biliyorsunuz bunun üzerindeki gelir vergisi normalde 546 lira. Bunun 187 lirası gelir vergisi, 268 lirası da bekar bir kişi için asgari geçim indirimi olarak çalışana veriliyor. Bir üçüncü slaytı da alabilir miyim? Bu değil. Evet, bu. Şimdi seçilmiş OECD ve Avrupa Birliği ülkelerinde 100 birim net ücretin işverene maliyeti, yani ortalama ücret kazanan, evli, tek çalışan, iki çocuklu bireyin vergi ve prim tazminat yükleri olarak en yüksek 100 birim olduğunda 161.7 birimle bütün ülkelerin önündeyiz. Yani işveren burada daha çok vergi ve prim tazminat ödüyor. İşte ikinci sırada Almanya var. İşte üçte Macaristan var. Aşağıya doğru gidiyor. Bir de şimdi ikinciyi alalım. <clears throat> Bir de tazminatları eklediğimizde, bir öncekinde tazminat yoktu herhalde arkadaşlar, yanlışlıkla yazdı. Tazminatları eklediğimizde 100 birim yerine 179.1 birime çıkıyor Türkiye'de. Şunu demek istiyoruz. Kesinlikle bizim çalışanlarımızın mutlu olmadığı bir ülkede hiçbir işverenin mutlu olma şansı yok. Ve Cumhurbaşkanımızın açıklamalarına sonuna kadar hak veriyoruz. İnşallah da yarın ayın 1 Aralık'ta başlayacak görüşmeler çok kısa sürede de bitebileceğine inanıyoruz. Enflasyonun kesinlikle üzerinde bir asgari ücret olması gerekir. Ama başkanım söyledi, çeşitli zorluklar yaşıyoruz. Halen globalden gelen birçok da risk üzerimizde. Tüm çalışanlar için aslında asgari ücretten alınan vergilerin kaldırılması işverene destek açısından çok önemli. Bir de tabii asgari ücret <clears throat> alanların dışında asgari ücretin üzerinde ücret alanlar da var. Vergi dilimleri eskisi gibi kalırsa ciddi şekilde ikinci ayda vergi dilimini dolduranlar var. Vergi dilimleri artınca işverene maliyetleri artıyor. Mutlak surette vergi dilimlerinin yükseltilmesi gerekiyor.
Aynı zamanda asgari ücrete verilen daha önce 2018'deydi değil mi başkanım? 100 TL asgari ücret desteği veriliyordu kişi başına.
51 ilçede ilave bir destek var başkanım.
O %5'lik vardı, bizde yok. Daha sonra bu 75 TL'ye düşürüldü. Oransal olarak baktığımızda 2018'de asgari ücretin %6.1'i destek olarak verilirken geçtiğimiz yıl bu 2.1. Tabii işveren geçtiğimiz yıl hem devlet için hem millet için, bütün dünya için zor bir yıldı. Herkes dayandı, bir şekilde bunu karşılamaya çalıştı.
Çok büyük sıkıntılar içerisinde dünyanın gelişimini takip ediyoruz, değişimini takip ediyoruz. Çok şükür Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülke olarak bu pandemi sürecinden en az hasarla çıkmak için her türlü tedbiri aldık, almaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Bunun için de bizler illerimizde sanayicimizin en ufak sıkıntısı olduğu zaman mutlaka ve mutlaka bizlere gelmesi için bütün iletişim kanallarını açık tutuyoruz. Gece, gündüz, gece yarısı hiç fark etmez. Ne zaman bir arkadaşımızın bir sıkıntısı, derdi varsa bireysel olarak arayabileceği gibi kurumsal olarak da arayacağını her zaman kendilerine ifade ettik. Ve bu yöntemle ve bu usulle de sorunlarımızı, eksiklerimizi çok kısa sürede de çözdüğümüzü düşünüyoruz. Rakamlara baktığımız zaman iyiyiz, iyinin ötesiyiz ama bu bize yetmez. Kayseri'ye yetmez. Biz bunun çok daha iyisini başarabilecek düşünceye sahibiz, güce sahibiz ve kararlılığa sahibiz. Bir araya geldiğimiz zaman, el ele verdiğimiz zaman, sırt sırta verdiğimiz zaman aşamayacağımız hiçbir engel yok. Bugün 4 milyar dolara yakın ihracattan bahsediyoruz. Bunun tabii ki bu noktaya gelmesinde sanayicilerimizin, yöneticilerimizin, başkanlarımızın, hepinizin çok büyük katkısı var, desteği var. Ben Kayseri halkı adına sizlere teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Bunu devam ettirmemiz lazım. Bunu kalıcı hale getirmemiz lazım. Bakıyoruz, bir ekonomist olarak bu rakamları gördüğüm zaman göğsüm kabarıyor. Hele hele bizim ihracat, ithalat arasındaki lehimize olan farkı gördüğümüz zaman Türkiye'de yanılmıyorsam 4. vilayetiyiz. İhracatımız ithalatımızdan daha fazla. Bunu daha iyi, ileri noktalara, daha yüksek noktalara nasıl taşıyacağız? Bunun yol ve yöntemini de biliyoruz. İmkanlar ölçüsünde, gücümüz ölçüsünde inşallah bunu da başaracağız.
Bizler serbest bölgesiyle, 3 tane organize sanayi bölgesiyle el ele vererek hem ihracatımızı artırıyoruz, üretimimizi artırıyoruz, istihdamımızı artırıyoruz. Bakın Sayın Sanayi Odası Başkanımızla sık sık görüşüyoruz. Eleman ihtiyacından bahsediyor. Birebir görüştüğümüz birçok sanayicimiz burada. Onların da bu konudaki sıkıntılarını, taleplerini ilgili mercilere, arkadaşlarımıza iletiyoruz. Ve Kayseri olarak bu sorunları çözdüğümüz zaman çok çok daha iyisinin geleceğini de görüyoruz. Rakamların çok daha ileri noktalara gideceğini görüyoruz. Bunun için de eğitimden sivil toplum örgütlerine kadar her alanda yapmamız gerekenler olduğunu biliyoruz. Eksiklerimizi biliyoruz ve bu eksiklerimiz üzerinde de çalışıyoruz. İşte 4. Organize Sanayi Bölgesi'nden bahsediyoruz. Bakın İncesu Organize Sanayi Bölgesi'nde son 6 ayda 35'e yakın fabrikanın temelinin atıldığını biliyor muydunuz arkadaşlar? Son 6 ay içerisinde biz İncesu Organize Sanayi Bölgesi'nde 35 fabrikanın temelini attık. Bu kadar dünyanın sıkıntı içerisinde olduğu bir dönemde ülkemizde, Kayseri'mizde böyle bir yatırımı yapan herkese, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Göğsümüz kabarıyor. Bunları duydukça moralimiz, motivasyonumuz artıyor. Ve daha iyisi olacak inşallah. Bizler uzun süredir ellerinde organize sanayi bölgesinde arsayı tutan arkadaşlarımıza belli bir süre verdik. Tabii ki bu arkadaşların hakkını ve hukukunu da gözettik. Ali Bey, yaklaşık bir yıl bir süre verdik değil mi arkadaşlarımıza? Bu arkadaşlarımızın da üretime katılması için, yatırımlarını yapması için her türlü desteği kendilerine verdik. Ama geldiğimiz noktada artık bu arsaları da organize sanayinin kapasitesini artırmak için de çalışmalarımızı artırma gerçeğini görünce de üzülerek o arkadaşlarımızdan aldığımız arsaları çok hızlı bir şekilde fabrikanın temelini atacak yatırımcılarımıza objektif bir şekilde arkadaşlarımız tahsis ettiler. Bakın arkadaşlar, burada bir şeyin altını özellikle çizmek istiyorum. Bizim organize sanayi bölgelerinde büyük yatırımcıyı, küçük yatırımcıyı, orta ölçekli yatırımcıyı tatmin edecek destekleri vermemiz gerekiyor. Kayseri olarak da bu noktada iyi güzel şeyler yapıyoruz. Faydalı işler yapıyoruz. Ve dışarıdan da yatırımcının gelmesi için her türlü imkanı seferber ediyoruz. İşte serbest bölgemizde olsun, diğer organize sanayi bölgelerimizde olsun yatırım çeşitliliğini de görüyoruz.
Bakın hem kapasitemizi artırıyoruz hem de yatırım çeşitliliğini artırıyoruz. Geçen gün bir arkadaşımız aradı. Dedi ki ben dedi et ürünleri üretiyorum. İşte bir yere veriyorum. Tabii ki biz hem makine yapacağız. Öyle mi? Dener makine. Hem makine yapacağız ve her alanda gücümüz yettiği ölçüde biz bütün imkanlarımızla üretimimizi artıracağız. İstihdamımızı artıracağız. İhracatımızı artıracağız. Bizim dener makine bizim gururumuz. Bakın bugün kaç ülke oldu Mehmet Bey? 110 oldu değil mi? 110 ülkeye biz ihracat yapıyoruz. Makine ihracatı kolay değil. Diğer sanayici arkadaşlarımıza bakıyoruz. Üreten arkadaşlarımıza bakıyoruz. Her geçen gün ürün çeşitliliğimiz artıyor ve ihracat kapasitemiz artıyor. Bunun sonucunda da haliyle ülkemize döviz girişi oluyor. Kayserimize döviz girişi oluyor. Ülkemizde yaşayan vatandaşlarımızın refah seviyesini artırıyoruz. Eve giderken insanlara bu mutluluğu yaşattığımız için bizler de evimize mutlu ve huzurlu bir şekilde gidiyoruz. Böyle bir ortamı sağladığınız için tekrar sizlere teşekkür ediyoruz. Bizler her zaman, bakın cep telefonumu geçen toplantıda vermiştim. <laughs> Olmayan arkadaşlar olan arkadaşlardan alsın. Eğer arzu ediyorsanız bir kez daha verebilirim. 05 oradan işaret aldık verebilirsiniz diye 0534 388 32 38. Şimdi bu telefondan 0534 388 32 38. 24 saat arayabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü sorununuzu arayabilirsiniz. Bizler sizler için varız. Sizlerin sorunlarınızı çözmek için varız. Ve bu konuda da işbirliği içerisinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sanayicimiz kazandıkça ilimizin sosyal ve kültürel alandaki, eğitim alanındaki ihtiyaçlarını da karşılıyor, yatırımlar yapıyor. Sağlık alanında, eğitim alanında bugün buradaki birçok sanayici arkadaşlarımız